Netice kötülük yapma. Neden? Kötülükten kem gitti diyor. Kötülük yaptı, bu kötülük kem kaç kişiyi aldı götürdü. İşlerini bitirdi. Nemrut oldular, Firavun oldular, Karun oldular, Ebu Cehil oldular. Kötülük yaptılar, iftira ettiler, yalan söylediler. Doğruyu gördükleri halde onun üzerini bulandırmaya çalıştılar. Ne oldu sonları? Bitti gittiler. Resul-i Ekrem'e olur olmaz sözler söylediler. Ki düşünün ya, bu konuyu çok ince düşünmemiz lazım. Biz çok zayıf Müslümanlarız yani gerçekten. Ya Allah yoluna çıkıyoruz, bir taşı yerden kaldıracak hizmet bize nasip ediyorlar. Taşı yerden kaldırıp kenara çekiyoruz. İmanın da bir parçasıdır ya hani Resul-i Ekrem buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. İman 70 küsür parçadır. Onlardan bir tanesi nedir? Yoldaki eziyeti kaldırıp insanlara faydalı olmaktır dedi Efendimiz. Taşı kenarıya çekiyoruz. Kenarıya çekerken ayağımız bir başka taşa çarptı diye hemen ağlamaya, sızlanmaya başlıyoruz yani. En ufak hizmeti yaptık. Birileri bundan hoşnut olmayınca çıldırıyoruz. Ya ben o kadar terledim, o taşı kenara çektim, adam geldi bana bağırdı. Bana kızdı. Ya biz hatalarla dolu varlıklarız yani. Resul-i Ekrem masumdu ya. Günahsızdı. Hatasızdı. Öyle olmasıyla birlikte neler yaşadı neler. Ne sıkıntılar gördü. Ne iftiralara maruz kaldı. Ne iftiralara maruz kaldı. Onun için birileri iftira ediyorsa, birileri yalan söylüyorlarsa hak mı yolun umurunda olmasın. Tarikat ehline olur olmaz. 100 senedir söylüyorlar. 100 senedir. Olur olmaz iftiralar. Yani gülüyoruz yani. O kadar komik şeyler anlatıyorlar. Şeyh Nazım Kıbrisi Hazretlerine bağlı olan dervişlerin bağlılığını çözemiyor adamlar. Nasıl bu kadar bağlı olabilir? Kendilerince uyduruyorlar. Diyorlar ki Kıbrıs'taki dergahta çay ikram ediyorlar ya, çayların içine muska yapıyorlarmış diyor. O muskalarla dervişleri kendilerine bağlıyorlar. Bunu duymuştuk. Yeni bir şey duydum, ağzım açık kaldı. <laughs> Neler var diyoruz ya. <laughs> Diyorlar ki bütün tarikat ehlinin diyor cinlerle bağlantısı var.
Hatme-i Hacekan'a gidiyorlar ya. Müslüman cinlerle bağlıyor diyor adam onu. Tamam, siz de bilin yani şimdi <laughs> bu haber ortalığı sarmış, bir tek biz bilmiyoruz. <laughs> Tarikat ehli olarak. <laughs> Tarikat ehli olmayan herkesin ağzında dilinde dolaşıyor. Bir tek biz bilmiyoruz. Biz cinlerle cemaati cinlere musallat edip Hatme-i Hacekan'a gelmediğimiz sıkıntı veriyormuş cinler onlara. Onun için geliyorlarmış. Böyle anlatıyorlar şimdi. Ya dedim, bunu anlatan insana hiç sormuyor musunuz? Madem böyle bizim bir kuvvetimiz var, siz böyle bir kuvvet bize isnat ediyorsunuz. Ya Bursa'da var 10 milyon kişi, burada var 50 kişiyiz. Madem böyle bir kuvvetimiz var, 10 milyonu buraya çekerdik ya. Öyle değil mi? Niye 30 kişiyiz? Niye 50 kişiyiz biz? Yahu tekkeleri kapatan o güç, o kuvvet zamanında 100 senedir sıkıntılar yaşarken bu dergahlar, madem bu dergahlarda böyle bir kuvvet vardı, kim dergahın aleyhine gidiyorsa ona cini gönderirdi. Ondan sonra tersine döndürürdü, her şey düzelirdi. Ama 100 senedir bütün sıkıntıyı biz çekiyoruz. Bu ne dengesiz bir iftiradır ya. Bu ne acayip bir şeydir yani. <laughs> Şimdi bu o kadar komik ki biliyor musunuz? Ama işte dediğim gibi aynı noktadan çıkıyor bunlar. Tarikat ehlinin zikrine bağlı olması, zikrine devamlı gitmesi. Neden? Bir de burada şimdi para dağıtılmıyor arkadaş. Öyle değil mi? Sırf Allah için gidiliyor burada yani. Allah için bu meclislerde toplanılıyor. Para için işçi tutuyor, bu kadar sıkı gelmiyor. Bunlar nasıl böyle gidiyor? Bunun açıklamasını yapamıyorlar. Ve bunu bir Allah Subhanahu ve Teala'nın indirdiği o cezbeyle, o manevi kuvvetledir açıklamasını yapamıyorlar. Nefislerine çünkü ağır geliyor. Hoca diye biliniyorlar ya. Madem öyle bir cezbe var, biz o cezbeye niye gidemiyoruz diyecekler çünkü. Onun için cinlerin yardımıyla yapıyorlardır. Böyle bir hemen. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme de aynısı söylenmedi mi? Ne dedi Ebu Leheb'in karısı? Vahiy biraz gecikince şeytan onu terk etti dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'i söylüyor ya devamlı. 40 gün ayet inmeyince şeytan onu terk etti. Neden? Çünkü öyle düşünüyorlar onlar. Bir cin geliyor ona söylüyor. Peygamberimiz de onlara ayet olarak onu söylüyor. Bir cinden yardım alıyor yani. Kötü bir cinden. Öyle düşünüyordu. Ebu Leheb'in karısı öyle söylüyordu. Bunlar da bunların biraz aşağısında yani. Tarikat ehlindeki o manevi kuvvetin sırrını çözemeyenler, çözme yoluna da girmek hiç düşünmeyenler. Ha bunlar diyor işte cinlerden kuvvet oluyor ama öyle bir deli, çok cahilane bir anlatım tarzı yani bu. Çok cahilane.